Amca amca beni de bindir.
Camcı! Cam takarız! Camcı!
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Cam takarız! Camcı! Gel kız gel. Heh. Şu tarafa doğru.
Yoruldum ben. Senin planlar sökmedi, karnımızı doyuramadık.
Yorulduğumuzda caba. Şu Allah'ın büyüklüğüne gel de inanma. Bak şuraya.
Ne var orada bir yediğimiz elbiseler.
Ama belediyeci elbisesi.
Açlık senin başına vurdu galiba baba. Ne olacak belediye elbisesi ise?
Sen duvarı aşıp elbiseyi çaktırmadan yürüttün mü, karnımız doydu demektir.
Hani kötü şeydi hırsızlık.
Kötü şey tabii, çok kötü. Ama biz yerine koyacağız.
Al başına belayı. Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Öyle mi? Demek hoş gelmişim.
Şeref verdiniz.
Burada vazife başındayız. Ne bir şey verdim ne de aldım. Önce ciddiyet isterim.
Baş üstüne efendim.
Mallarınızı gözüm pek tutmadı.
Aman efendim, hepsi ekstradır.
Reklam istemez. Memuru şaşırtmak suçtur.
Affedersiniz.
Şu peynir gözüme şüpheli göründü. Sanki kokuşmuş gibi.
Aman efendim, dün geldi daha.
Çıkar da görelim.
Baş üstüne. Sen ne istiyorsun?
Bakkal amca bir ciklet verir misin?
Bekle biraz.
Tadına bakın, ne kadar taze.
Hı.
Nasıl? Harika değil mi?
Pek anlayamadım, sen bir dilim daha kes. Yo, ince değil. Kalın kes. Bir de sen bak bakalım küçük, ye.
Ben de pek anlayamadım. Bir parça daha verseniz. Bakkal amca, bakkal amca. Benimki de büyük dilim olsun.
Kes kes, büyük dilim olsun. Teftiş yapıyoruz burada. Bak bakalım, şu kırıkıraklar taze mi? Bunlardan şüphelendim. Şu salamı da çıkar bakalım, o da şüpheli.
Baş üstüne efendim.
Yo yo. Büyük dilim kes, hem de iki dilim. Sen ne cimri herifsin be! Cimrilikten basarım cezayı.
Buyurun efendim.
Domuz eti olmasın. Elhamdülillah Müslümanız, günaha girmeyelim.
Aman memur bey, halis dana.
Bir de sen bak bakalım tadına. Bana biraz ekşimiş gibi geldi de.
Fena değil.
Fena değil ne demek? Piyasada daha iyisi yok.
Dilinde mayasın mı var senin, zır zır ötüyorsun? Teftişe sabotajdan şimdi keserim cezayı.
Aa, affedersiniz efendim.
Bu ne?
Süt efendim.
Biz de zeytin demedik, süt elbette. Ne sütü?
İnek memur bey.
İnek senin babandır. Bir de memura hakaret ha?
Yo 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 yo, yo, estağfurullah efendim. Yani süt, inek sütü demek istedim.
Bu dükkandaki mallardan şüphelendim. Su katılmış olmasın? Şunu da tecrübe et bakalım.
Baba.
Ay Allah!
Horluyorsun. Uyutmuyorsun beni.
Yo, horlamıyorum. Bakıyorum karnın doydu, çenen açıldı.
Hem de nasıl? Üç gün acıkmam.
Aynı piyasada çalışıyoruz. Bazı tatlı işlerde ortaklık bile yaptık. Eski arkadaşlarımsınız. Yardımınızı bekliyorum. Senetleri geri çekmenizi rica ediyorum. İleri tarihli yeni senetler hazırlayacağım. Altı aylık, sekiz aylık. Bana bu süreyi tanıyın. Şüphesiz faizleri de yeni senetlere ilave edeceğim.
Mümkün olsa hiç düşünmezdim.
Ben senden de müşkül durumdayım Naci.
Banka kredilerim kesildi. Yoksa seve seve ben de kabul ederdim.
Beni iflasa sürüklüyorsunuz. Her şeyimi kaybedebilirim.
Hadi Ömer, bas çalım hadi! Arka taraf, arka taraftayım, bak ya! Hadi gayret! Hadi şut! Hadi ya! Arka tarafa, hadi! Koşun, koşun, koşun! Hadi çalımını at, çalımını at! Allah! Hadi çocuklar, hadi pas ver Ali!
Hadi, at arka tarafa! Hadi! Tutun, tutun çocuklar! Vermiyorum, vermiyorum! Vermiyorum, benim topum!
Nereden senin oluyor? Onu bize Erol'un abisi aldı. Değil mi Erol?
Tabii abim aldı. Ver topu! Hayır, vermiyorum, vermiyorum! Anne! Anne!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Fatoş üstümü yırttı, dövdü!
Eşek kadar çocuk oldun, bakla kadar çocuktan dayak yemeye utanmıyor musun? Yürü benimle, yürü diyorum sana, yürü!
Oh! Ne oluyor ya, basıldık mı?
Besle kargayı, oysun gözünü! Şu çocuğun haline bak! Aylardır evimde zıbarır, kira vermezsin! Üstüne üstlük bir de nankörlük ha! Tfuh!
Ne oluyor gene, babaların üstünde bugün?
Elinin körü oldu, senin yumurcağı sor! Az daha öldürüyormuş oğlumu!
Topumuzu kapmasaydı, ben de okudum canını işte. Çok konuşursan senin de.
Ağzını yırtarım senin!
Kağıt tabii kağıt.
Ay bayılacağım şimdi! Çocuk değil, canavar!
Ben kahraman Drakula'yım.
Ayıp Fatoş! O senin anneannen yaşında kadın.
Aa, ne anneannesi be?
Şey abla, şey babaannesi diyecektim. Aman affedersin, karıştırdım iyice, şaheser abla.
Aa, şuraya bak! Nereden ablan oluyorum senin? Kazık kadar herifsin!
Kazık kadar ya, doğru. Kazık kadarım. Affet, haklısın, dilim sürçtü.
Haklıyım, haksızım. Bundan sonra benim evimde işiniz yok. Hemen pılınızı pırtınızı toplayıp defolup gidin. Gözüm görmesin sizi bir daha burada. Yürü çocuğum!
Kemal abi güle güle. Kemal abi. Fatoş güle güle. Güle güle. Seni çok özleyeceğiz be Fatoş.
Eyvallah çocuklar.
Güle güle abim, yolun açık olsun. Bizi unutma Kemal abi, olur mu?
Sağ ol.
Allah'a ısmarladık çocuklar.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun abim. Fatoş! Olur mu? Yolun açık olsun Fatoş. Bizi unutma. Güle güle. Güle güle gidelim. Güle güle. Güle güle abi.
Oh keka! Kuş tüyü yatak sanki. Hey, kalkın bakalım. Kalkın diyorum, hala yatıyorlar.
He? Ne var, ne oluyor ya? Tam rüyanın en güzel yerinde.
Otel mi burası? Başka yatacak yer bulamadınız mı?
Turizm patlaması. Aradık, lüks otellerin hiçbirinde yer yok.
Bırak zevzekliği, yürüyün karakola.
Lütfen polis amca, biz bir şey çalmadık ki. Bizi karakola götürme ne olursun.
Peki, peki, ağlama. Götürmeyeceğim. Ama bir daha burada görmeyeyim sizi.
Yaşa polis amca, yaşa polis amca sen.
Affedersiniz, bakar mısınız?
Buyurun sultanım, emriniz.
Birini arıyorum, bu mahallede oturuyormuş, adı Kemal. Kızının adı Fatoş.
Bu evde oturuyordu ama taşındı.
Taşındı mı, nereye?
Bilmiyorum. Kızgınlıkla çıkıp gidin evimden dedim. Ben yokken eşyalarını satıp kira paramı da bırakarak gitmişler. Sonra çok pişman oldum. Sonra aradım ama bulamadım.
Çok rica ediyorum. Eğer oturdukları yeri öğrenirseniz memnun ederim sizi. Hem de fazlasıyla.
Sizi nerede bulabilirim sultanım?
Buyurun, adresim burada yazılı.
Kaplumbağa gibiyiz, evimizi sırtımızda taşıyoruz.
Benim midem delindi açlıktan.
Amma da acıkıyoruz. Midemizde solucan mı var ne?
Ben yoruldum da. Cimbomların maçını da kaçırdık. Kim bilir kaç çekecekti gene aslanlar.
Avucunu yala, Trabzon hamsi tava gibi yapacaktı sizi.
Bak bozuşmayalım gene.
Peki peki, bozuşmayalım.
Canım kuşum. Güzel kuşum. Seni de karnı acıktı mı? Aklıma bir şey geldi. Zıkan yanında mı?
Yanımda.
Mastikayı çalar mısın?
Kız işin yok mu senin? Aç karnına mastika çalınır mı?
Sen mastikayı çalarsan karnımız doyacak.
Nasıl?
Sen çal görürsün.
Çalalım.
Harika değil mi?
Çok güzel.
Çok tatlı bir çocuk. Tam aradığımız gibi.
Müthiş bir çocuk.
Hadi bakalım güzel amcalar, ablalar, abiler, pamuk eller cebe. Hadi abiler, hadi Fatoş'u görün. Hadi bakalım güzel amcalar, ablalar,
Senin çocuğun mu?
Evet, ne olacak?
abiler, Fatoş'u görün.
Ben rejisörüm. Ne zamandır çevireceğim film için böyle yetenekli bir çocuk arıyorum.
Hadi başka kapıya.
Baba, ne kadar çok para, karnımız doyar.
<laughs>
Aferin sana. İsmin de bakayım senin.
Fatoş.
Demek ismin Fatoş.
Ne o, beğenemedin mi?
Beğendim tabii. Hiç beğenmez olur muyum? Çok güzel isim. Çok para kazanacaksınız. Yüz bin, iki yüz bin.
Lira mı bu?
Lira tabii. Başarırsa zamanla milyon bile alır.
Milyon?
Milyon. Ya şuraya bak, elli lira yüz lira değil ufaklık, binlikler havada uçuyor.
Ufaklık deme, bozuluyorum ha.
Peki peki.
Yani ben Türkan Şoray gibi, Fatma Girik gibi artist mi olacağım? Ama aşk sahneleri çevirmem.
Tamam. Aşk sahnesi yok. Yarın saat tam on birde şu karttaki adrese gelin. Çocukla tecrübe filmi çekeceğiz.
Tecrübe filmi başarılı. Buyurun, üç filmlik anlaşma. Birinci film için iki yüz elli bin, ikinci film için beş yüz bin, üçüncü film için yedi yüz elli bin lira.
Beğenmedin mi?
Beğenmem icap eder mi?
Elbet. Babası olarak imzala lütfen.
Olmaz. İlk film bir milyon, ikinci film iki milyon, üçüncü film üç milyon. Bir sene sonra da serbestiz.
Çıldırmışsın sen. Dünyada olmaz.
Siz bilirsiniz. Yürü Fatoş.
Bir dakika, bir dakika lütfen.
Gelin. Oturun konuşalım. Bütün şartlarınıza peki. Yalnız üçüncü filmden benim için beş yüz bin lira indireceksiniz.
Bizde pazarlık yok, fiyatlar maktu.
Ha peki. Peki oturun başımın belaları. Oturun.
Hakaret yok.
Oturun Kemal Bey. Oturun Fatoş Hanım. Lütfen canım. Canım.
Ha şöyle, bugüne bugün artist ve de menajeriyiz. Kibar olalım biraz. Ha, filmlerde Fatoş'un giyeceği kıyafetler de size ait. Onu da ekleyin lütfen.
Ha. Ya sabır, Allah'ım sen sabır ver bana.
Filmin adı mı bu?
Tamam, tamam onu da yazdım.
Ha, bir şey daha var.
Daha ne istiyorsun? İstersen ceketimi, pantolonumu da al canım.
Haşa, onlar bana yakışmaz. Küçük, küçücük bir şey. Altı milyonluk anlaşma için beş yüz bin lira avans olmaz.
Peki ne olur?
beş yüz bin lira avans bu film için, bir milyon lira da anlaşmanın tamamı için. Yani bir milyon beş yüz bin liracık canım.
Beş yüz bin lira açık, he? <laughs> Beş yüz bin lira açık. Tamam değil mi? Kilotuma kadar soydunuz beni.
Yo, onu istemem aman. Değil mi Fatoş?
Püh, istemeyiz tabi.
Buyurun efendim, emriniz.
Şu anlaşmayı acele yazıp getirin. Sonra da gazetecileri içeri alın.
Baş üstüne.